Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte, bugün benim doğum günüm aslında. Doğum günümü özel vlog çekmek istedim. Hadi başlayalım o zaman vlogumuza. Sanırım bugün neydi lan? <laughs> Sanırım bugün şeye gideceğim, düğüne gideceğim, dükkana gideceğim, dayıyı gezdireceğim, duş falan alırım. O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi tabii ki post gibi bir şey açacağım. YouTube toplulukta yayınlayacağım. Şimdi kamerayı şöyle bir alayım. Şöyle bir alayım. Dur. Bir saniye. Heh, şöyle bir aldım. Bilgisayarım şöyle. Kaydı başlat dedim OBS'ten. Şimdi topluluğuma geldim. Lan doğum başladım dedim. Kimler hazır dedim. Zaten bu videoyu sanırım pazar günü de izleyeceksiniz. Zaten hani bugün bayağı bugün zaten hani yoğun bir gün olacağı için hani yarın atabilirim. Hani bugünü bu akşam videosunu yapıp yarın atabilirim. Yani pazar günü sizle birlikte yayında olur. O zaman görüşürüz. Evet, durum güncellenmesi. Sanırım geleceğim az ya internet kafeye falan giderim. İnternet kafeye gitme ihtimalim %60 ama hani işte bilmiyorum. Hem duşumu aldım hem saçımı falan yaptım. Neyse görüşürüz. Geziyorum ben. Şimdi geldim, durum güncellenmesi saat kaçta? Bir saniye. Hemen saati öğrenip geliyorum. Bu arada poğaça da aldım. Yiyorum. Saat bu arada 12.33. Ben tabi internet kafeye geldim ama Zula oynayacağım. Bu sezonda anasını satayım şey olamadım. Elit olamadım ya. Çıldırıyorum. Zaten 30 Kasım'da falan bitiyor sezon. Olamadım rekabete. Şu anda zümrüt kaçım lan? Bak sesleri eğer duyuyorsanızdır. Aa, güzel güzel. Bu arada ödüller falan geldi. Tamam tamam. Özel teklif falan filan. Zümrüt %3'üm. Bugün hani hem vlog çekiyorum hem de %30 olmaya çalışacağım sanırım. O zaman ben gider.
Evet, durum güncellemesi saat 4. Ve biz köye geldik şu anda. Sesten anlaşıldığı üzere de şey yapılıyor. Bundan sonra sanırım durum güncellemesi falan yapamayacağım. Sanırım zaten saat 4 bayağı şey olduğu için şu bir manzaraya bakın ya. Çok güzel manzarası var bu arada. Daha hani kısa kısa videolardan bir de müzikten izleyeceksiniz. Hadi görüşürüz. Şu bir manzaraya bakın son kere ya. Çok güzel manzara değil mi? Şu anda. Çok güzel. Bebeğim, çok güzelsin. Evet, durum güncellemesi saat 9. Ve şu anda düğündeyiz. Ben de bu videoyu sanırım bitireceğim şu anda. Çünkü şarjım %12 şeye kadar geldim yani. Gelin damat odasına kadar geldim yani. Yuh be Deniz, yuh be. Yuh be abicim. Neyse arkadaşlar, teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Daha fazla video gelmesi için videoyu bir beğenmeyi unutmayın. Burada video, burada da kanal. Hadi görüşürüz. Bay bay.